Dostlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bu videomuzun konusu çekme karavanla motokaravan veya arkamda görmüş olduğunuz campervan arasındaki farklar, e, kullanım zorlukları, kullanım kolaylıkları, böyle minik minik eşimle beraber, yani Gülsün'le beraber bir üstünden geçelim istedik. Dedim ya, uzun zamandır e, video çekmiyorum. Malum hastalığım biliyorsunuz altı ay oldu. Artık iyileşme sürecine tamamen girdim. E biraz da moral istiyor insanlar tabii. Yani moral olduktan sonra ancak video veya herhangi bir e, ne diyelim içerik üretme şansınız olur. E, şimdi moraller yerine gelmeye başladı. Artık videolar arka arkaya gelir diye umuyorum ve düşünüyorum. E, arkamda görmüş olduğunuz Volkswagen Transporter doksan yedi model. E, Campervan diye geçiyor ama bir anlamda da motokaravan olarak adlandırabiliriz. Arkamda görmüş olduğunuz bu araçta seyyar tuvalet, dış duş, bununla beraber e, aşağıda iki kişilik yatak ve yemek masası. Yukarıda da neydi Gülsün'ün ismi yukarıdakinin? Pop-up.
Pop-up tava.
Pop-up'ta da bir buçuk kişi çok rahatlıkla konaklayabiliyor. Ee, biz şöyle bir paylaşım yaptık eşimle beraber. O aşağıda yatıyor Efe ile beraber. Efe de aşağıda mamasını yiyor şu anda. Ben de yukarıda bir buçuk porsiyonluk yerde yatmaya çalışıyorum. Yukarısı biraz soğuk oluyor. Ee, campervan ve motokaravan sahipleri eğer bu tip bir yolculuk yapıyorsa yukarının soğuk olmasına alışık olsun bence. Biraz üşüyebilirsiniz. Ee, battaniye, yorgan mevsimine göre mutlaka değerlendirin derim. Şimdi ameliyattan çıktıktan sonra eşim ve annem dedi ki bana artık çekme karavan kullanma. Çünkü çekme karavan gerçekten bazı hamleleri zor. Ee, her ne kadar mover'lı olsaydı da beni yoruyordu. Satılığa çıkardık. Bir buçuk ay zarf içinde zaten gitti. Ee, Bahçeşehir'de bir kardeşimize gitti.
Evet.
Şu anda o da severek kullanıyor diye biliyorum. Güle güle kullansın. Allah mahcup etmesin kimseyi. Ee, arkasından da bunu aldık. Ee, şu anda bizim bu e, üçüncü kampımız. Evet, üçüncü kampımız. Amacımız Gelibolu'ya gitmekti. Fakat amaç nasıl bu hale geldi? İğneada'da bulduk kendimizi. Ee, vizeye yaklaşık Tahmin ediyorum on on beş kilometrelik, belki de yirmi kilometrelik mesafedeyiz. Bir ormanın içerisinde Candaş Kamp adında e, konsepti çok otantik, ağırlıklı çadır, oba e, ve evlerden oluşan bir kamp burası. Yaklaşık otuz otuz beş dönümlük bir arazi. Sağ tarafta, yani konuştuğum yerin sağ tarafında bir dere akıyor. E, bu derede balık var mı? Yok. Pislik var mı? O da yok ama su öyle çok ağam şahım bir su değil ama çok tatlı böyle bir tınısı var suyun. Su güzel akıyor. Gece yatarken de size ninni kıvamında geliyor. Dolayısıyla nereye kısmet ettik, nereye gördük, neredeyiz şu anda? Ama biz iyiyiz. Burası çok sessiz, sakin bir yer çünkü. Ee, doğadaki tüm canlıları burada görebilirsiniz. Dedim ya, bu arkamda görmüş olduğunuz campervan'ın veya Volkswagen'in zorluğu benim için <clears throat> oldu mu? Valla şeye göre ne derler, çekme karavana göre son derece kolay. En basit mantıkla baktığınız zaman da kontağına bastığınız anda istediğiniz yere, işte dün bizim yaptığımız gibi Gelibolu,
Gidebiliyorsun. Evet. Fikir değiştirip, yönünüzü değiştirip bambaşka bir yere gidebiliyorsun.
evet Gelibolu niyet burası kısmet veya orası kısmet burası niyet, artık nasıl yorumlarsanız.
Hayır.
Böyle bir rahatlığı var. Ee, üzerindeki motor dedim ya doksan yedi model, üzerindeki motor tamamen sıfırlanmış. Umarım bizi üzmeyecek motor. Ee, bununla beraber içerideki yatak kısmı biraz sonra onu da e, videonun arkasından, bu sohbet videosunun arkasından gireceğiz. İçeride kullanılan işçilik, içeride kullanılan malzeme, e, yerde kullanılan malzeme gayet iyi. Başarılı malzeme kullanılmış. E, Antalya'da Dede,
Dede karavan.
Dede Karavan yapımı ona ait.
Dede karavan yapmış.
Ben tanışmadım kendisiyle. Umarım bu videodan sonra kendisiyle tanışırız. Bir gün yolumuz Antalya'ya düşer. Ee, gerçekten güzel bir işçilik yapmış. Bildiğim kadarıyla takip ediyorum kendisini Instagram'dan. Ee, bu tip araçları alıp tekrardan bir revizyondan geçirip size campervan veya motokaravan olarak sunuyor. Motokaravanlara başlangıç yapan insanlar için önemli bir tavsiye bu. Ee, ilk başlangıcı camperlarla yapın. Daha basit, daha kompakt. Örnek olarak söyleyeyim, arkadaki su depomuz daha ufak. Şey çekmeye de göre daha ufak. Daha ufak. Ee, elektrik tesisatımız daha minimize, güneş panelimiz bir tane. Yetiyor mu? Şu anda bulunduğumuz yerde elektrik yok. Doğayı bozmamak adına elektrik tesisatı çekilmemiş. Ee, dünden beri güneş enerjisiyle idare ediyoruz. Bir sıkıntı da yaşamadık. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Gene bütün elektronik cihazlar şarjda, şu anda buzdolabı çalışıyor. Ha, buzdolabı demişken buzdolabı aklıma geldi. Gerçi eşim söyleyecekti mutlaka ama <laughs> buzdolabının biraz kapasitesi ufak olduğu için biraz bizi zorluyor. Ee, onun haricinde olumsuz tarafı, evet dedim ya, seyyar tuvalet. Gerçi Çekme karavanda da bir tuvaletimiz vardı. Ben giremiyordum tuvalete. Hatta duş bile bir defa almıştım onda. Dolayısıyla ya güzel mi? Bence yeterli. Beklentilerinizle doğru orantılı olan bir şey bu. Bence yeterli. Aldıktan sonra ben zaten bu halinde aldım. Dört lastik değişti sadece. Ee, ve şu anda istediğimiz yere, dilediğimiz yere, istediğimiz saat, istediğimiz dakika gitme özgürlüğümüz var. Dedim ya, en güzel esasında bu özgürlük. Ben kendimi bu hayatın içerisinde, karavan hayatının içerisinde özgür addediyorum, özgür hissediyorum. Ee, dolayısıyla benim için en büyük avantaj, hele ki hastalıktan sonra, daha doğrusu bu e, büyük kalp ameliyatından sonra. Az önce kahvaltıda da e, bir oksijenimi ölçtüm. Oksijen yüzde yüze bastı bir anda. Çünkü ortam inanılmaz güzel. Ortamda inanılmaz bir oksijen var. Tertemiz bir hava. Ee, buralara çıkın, gelin derim. Eğer yolunuz düşerse İstanbul'a yaklaşık üç yüz kilometre. Bizim oturduğumuz yer üç yüz kilometre. Değer mi? Bence değer. Ee, az sonra videonun devamında da kampın bahsettiğim oba, evleri, deresi, diğer tarafı da göstereceğim size. Dediğim gibi beğeneceğinizi umut ediyorum. Son tespit karavan olarak bu mu yoksa çekme karavan mı? Bana sorarsanız yüzde yüz moto karavan veya campervan. Şimdi eşime döneceğim, soracağım. Ee, Gülsün, senin için kullanım kolaylıkları, mutfağın durumu, suyun, elektriğin, bir de senin gözünden, senin ağzından bir dinlemek ister seyircilerimiz.
<laughs> Evet, yani çekme karavan evet güzeldi ama kullanım zorluğu vardı açıkçası. Her yere girip çıkamıyorduk. Örneğin buraya gelemezdik.
Evet, gelemezdik buraya.
Çok ciddi dağ yollarından geldik çünkü. Çekme karavanla gelinmezdi buralara. Bunun rahatlığı, en azından içeriden bahsedeyim. Dediğim gibi Dede Karavan çok güzel, kaliteli bir malzeme kullanmış mutfağında, ahşabı her şeyle çok kaliteli. Ben daha önceki karavanda kabarmalar yaşamıştım su yüzünden.
Çok özür dilerim, lafını keseceğim. Daha önce karavan deyince aklıma geldi. Bizim karavan aldığımız e, yorulmaz karavan şu anda e, cenaze dolayısıyla kapalı yazısıyla beraber uzun zamandır piyasada yok. Her karavanda böyle. İsim olarak zikrediyorum bunları. Çünkü benim e, gördüğüm, piyasadan aldığım bilgiler bu yönde. Birçok karavan firması, birçok çekme karavan firması maalesef ya kötü durumda ya şu anda e, gerçekten iflas etti. Ayakta duranlar kimler onu da bilmiyorum. E, dolayısıyla bu bilgiyi de araya sıkıştırmış olayım.
Evet, yakında da bir karavan fuarı olacakmış. Hatta arkadaşlar, karavancı arkadaşlar grupta evet yazışıyorlardı.
Pendik'teki, Pendik'teki fuar.
Hangi karavancılar artık katılabilecek, kimler kaldı acaba diye.
Ya bu bir, bir, bir fırtına mı geldi geçti, böyle bir furya mı geldi geçti?
Tabii fuarda göreceğiz.
Gerçekten karavancılar karavancılar mı? Alanlar ne yaptılar bu karavanları, inanın ben de bilmiyorum. Ee, umarım iyi olur herkes için.
Umarım iyi olur. Yani malzeme kalitesinde dikkatli olabilirler her şeyden önce. Yani şu anda bir campervan evet. Motokaravana çok mu ihtiyacımız var? Bence yok. Bu ikimize yetiyor.
Ee, içeride her türlü...
Evet, doğal videomuz.
Evet.
Efe sus.
Hadi sen otur orada.
Sen de otur orada.
Usludur.
Aferin.
Usludur orada. Tamam Efe.
Buraları hiç kesmeyeceğim. Aynen devam aksın.
<laughs> Yani köpekler var tabii ki. Doğal bir ortam burası. Hoş geldin. Ama oturabilirsin orada. Tamam mı? Ee, hayır. Evet, çok güzel değil mi karavanımız?
Hadi bakalım. Aferin, otur orada.
Oraya mı oturacaksın ama
Çok güzel. Videonun ortasına oturdun. Harika. Tamam, kalsın böyle. Devam ediyoruz.
e, öbür çekme karavanda biz zaten duşu pek kullanamıyorduk. Tuvalette çok dardı. Şu anda hayır. Sen oraya girmiyorsun.
Gel buraya. Karavana girmek isteyen bir köpek gördünüz az önce.
Şu gördüğünüz küçük e, dolabın içerisinde tuvaletimiz. Güzel bir tuvalet, yani Berhimi marka, e, her şeyiyle başarılı bir tuvalet.
Hı hı.
Yani acil durumlarda kamp yerinde bulamadığımız zaman, tuvalet sıkıntısı olduğu zaman bunu aktif olarak kullanıyoruz. Bence yeterli. İlle e, bir duşunuz, tuvaletiniz, ayrı bir yeriniz olması gerekmiyor. Mutfakta e, her şey yeterli. Mutfağında lavabosu, musluğu, ocağı tekli, ikili olabilirdi.
Otur.
İkili ocağımız olabilirdi.
Efe, Efe sus.
<laughs>
Dövmüyorum, yanlış anlamayın.
Evet.
Sadece sadece Efe Efe'ye bulaşmasın diye önlemeye çalışıyorum.
Zaten zaten hiçbir şekilde hiçbir şekilde kaçmıyor. Evet. Onun haricinde bir sıkıntımız yok. Ben e, çok memnunum campervan'dan. Her yere gitme özgürlüğümüz var. Biz bamba, bir Gelibolu'ya gidelim diye çıktık. Ama e, bu araçla istediğimiz yere gidebildiğimiz için bir anda İğneada'yı görmedik, niye gitmeyelim dedik. Ormanın içerisinde doğal ortamda olmayı tercih ettik.
Ha, burayı da şey bulduk ha, internetten bulduk.
Evet, tamamen tesadüf.
Evet.
Vizeye gelmeden bir on beş yirmi kilometre önce önce içinden geçtik.
Vizeye geçtikten sonra. İçinden geçtik vizenin.
Oralarda aklımıza o zaman geldi başka bir yere gidelim diye.
Aşağı burası, evet burası İğneada'ya giden yolmuş. Burada birkaç yol var tabii bilmediğimiz için. Dedim ya, kafanız nereye biz oraya.
Aynen öyle. Hiç fark etmez nereye gittiğiniz. Ama tabii ki e, dağ başındasınız burada. Ka- kafesi var. Yani her şey e, var. Candaş kamp gayet güzel, başarılı bir yer. İstediğiniz zaman e, istediğiniz şeyi temin edebiliyorsunuz ama bu tip yerlere geleceğimiz zaman işte suyumuz, ekmeğimiz vesaire tedarikli gelmekte kesinlikle fayda var.
Tedarikli.
Her şeyi bulamayabilirsiniz. Bir onu öngöremedik bu sefer. Bundan sonrakinde daha temkinli davranacağız ama e, Az önce eşimin de dediği gibi buzdolabı çok önemli.
Evet.
Buzdolabı çok küçük. En azından bir boy büyüğüydü. doksanlıktı yanlış hatırlamıyorsam çekme karavandaki, bu daha küçük herhalde.
Bu, bu ellilik mi altmışlık mı öyle bir şey bu.
E, yeterli değil. Yani bir kahvaltılık koyduğunuz zaman hatta su şişesi bile girmiyor. Küçük su şişeleri almak zorunda kalıyoruz. Büyükler girmiyor. O tarz şeyleri koymak için biraz daha büyük bir dolap olabilir, buzdolabı. Onun haricinde bence gayet başarılı.
Evet, bizden şimdilik bu kadar. Sohbet esnasında konuştuklarımız umarım size de yardımcı olmuştur. Video akacak. Dediğim gibi videonun ileriki safhalarında hem e, karavanımızın içini, ki biz özelimizi sevmiyoruz, yemek, kahvaltı, akşam gibi onları sevmiyoruz.
O tarz şeyler bize pek uymuyor.
E, kampın bize göre güzel detaylarını biraz sonra videoda zaten paylaşıyor olacağız. Devam ediyoruz. Campervan'ın içini açıyoruz. Dedim ya, özeli sevmiyoruz ama görmenizde de fayda var. En azından Dede Karavan neler yapmış, ne malzeme kullanmış. Bir de şu anda aracın ön tarafı depo kıvamında. Onun için onu da göstermeyeceğim. Bu bahsettiğimiz campervan'ın üstündeki
Pop-up.
eşimden tüyo aldım. Unutuyorum, yaşlılık. Pop-up. Yattığınız zaman arkadaki şu bagajı açtığınız anda arkadaki nefis doğa manzarası sizi zaten karşılıyor. Dedim ya, malzeme oldukça yeterli. Bu burada Webasto'muz da var. Burada. Altlar hep depo. Arka taraf makine dairesi. Gene altı depo. Bunu ister yemek masası, ister yatak odası olarak kullanabiliyorsunuz. Haydi devam ediyoruz.
Bu arkadaş cansız. Konu mankeni. Şurada bir kedi gördüm yalnız. İki tane yavru kedi var arkadaşlar burada. Harika iki tane yavru kedi. Oynuyorlar birbirlerine. Kampın içerisinde iki katlı olmak üzere bu tip evler de var. Evlerin önünde terasları var. Teraslar şöyle baktığınız zaman yine dere manzaralı. Kışın da gelme şansınız var çünkü soba var evle, evlerde. Ve yine her ünite için bir ateş yakma çukuru özenle hazırlanmış. Yine aynı konsepte diğer ev. Onların yanında gördükleriniz ise, bakın ben gösteriyorum şu anda. Bunlar da oba olarak geçiyor. Büyük oba, küçük oba varmış. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Çocukluğumuzun çivilerle oynadığımız masa futbolu. Bunu daha değişik yapmışlar. Ama çocukluğum aklıma geldi.
Benim çok hoşuma gitti bu da. Burada da konaklayabilirsiniz. Ve kampın da girişini göstereyim. İstanbul'dan gelip yerleşmişler. dört senedir buradalar. Ve bana göre harika bir hayat yaşıyorlar. Kampın içerisinde bir de restoran var. Bu restoran vejetaryen restoran. Bilginiz olsun. Aşağı inen bir yol dere kenarına iniyor. Ve kampın da genel görüntüsü. Hemen kampın girişinde sağ tarafta iki tane daha aşağıdaki evlere benzer. Bunlar tek katlı yanılmıyorsam. Evler sizi karşılıyor. Girişte de çok güzel bir kapımıza değil gönlümüze vuran buyursun. Şems-i Tebriz. Dışarıdan stres getirmek yasak. E siz de getirmeyin. Bulgaristan'a çok yakın bir lokasyondayız. Arkamız Bulgaristan zaten. Ee, iki günlük bir kampa geldik. Biraz kafa dinleyelim diye. Tamamen sürpriz, tamamen doğaçlama. Google'dan bakarken burayı bulduk. Biz çok beğendik. Sizi de benim gözümle, Gülsün'ün gözüyle buraya bir göstermeye çalıştık. Bu videonun sonu bu. Diğer videolarda C üç Aircross elektrikli. Bu tamamen otuz Haziran'dan, daha doğrusu on beş Temmuz'dan bu yana kullanım detaylarını, kullanım rahatlığı, eksisi artısı bunları paylaşacağım. Arkadan bir Citroen Ami videosu gelecek. Bunlar test değil zaten biliyorsunuz. Ben kendi araçlarımı sizlerle paylaşıyorum, sizlere sunuyorum. Artısını, eksisini, deneyimlerimi. İşte bu çerçevede bir çalışma daha arkadan gelecek. Dolayısıyla keyifli bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Umarım paylaşırsınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese selamlar. Hoşça kalın.